AK Parti Siirt İl Başkanlığı için otuz bir Ocak'ta yapılacak olan kongre süreci çalışmaları devam ediyor. Geçen hafta Başbakan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu tarafından İl Başkanlığı açıklanan Fuat Özgür Çalapkulu ve mevcut İl Başkanı Fevzi Sevgili basın toplantısı düzenledi. AK Parti Siirt İl Başkanlığı binasında düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan İl Başkanı Fevzi Sevgili ile yeni Başkan Fuat Özgür Çalapkulu birlik ve beraberlik mesajları vererek otuz bir Ocak Cumartesi günü saat on iki otuzda Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak AK Parti İl Kongresi'ne tüm Siirt halkını davet etti.
Cumartesi günü e, Ankara'da Sayın Başbakanımızın başkanlığında bir toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda Süleyman Soylu Başkanımız, Teşkilat Başkanımız ve diğer parti büyüklerimizle beraber e, bizim de iştirak ettiğimiz toplantıda Sayın Başbakanımızın takdiriyle otuz bir Ocak'ta yapılacak olan AK Parti Siirt İl Kongresi'ne Fuat Özgür Çalapkulu kardeşimden devam etme kararı almış bulunmaktadır. Bu sürecin partimize, memleketimize, milletimize, Fuat Özgür kardeşimin şahsına ve ailesine, hepimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Temenni ediyorum. Bu süreç bizim için çok önemli. otuz bir Ocak inşallah bir milat olacak Siirt'te. Buna yürekten inanıyorum.
Ee, bizim öncelikli ve ana fikrimiz Mevlana'nın e, pergel e, kuramında olduğu gibi bir ayağımız hakikatte, diğer ayağımız olabildiğince kuşatıcı olmak üzere burada yaşayan bütün insanlarımızı, herkesi, her kesimi partimize kazandırmak adına ilimizin daha e, ileri ve hak ettiği seviyelere gelmesi noktasında çalışmalar yapmaktır. Bu görev bilinciyle ağır bir sorumluluk aldığımın e, farkındayım. Ama e, bu son birkaç günde görmüş olduğum heyecan, ilgi, alaka bu sorumluluğun inşallah e, paylaştırılarak e, yükümün biraz daha hafifleteceğini e, gösterdi bana. E, bu sayede inşallah ilimiz layık olduğu yerlere gelecektir. E, Sayın Başbakanımıza vermiş olduğumuz bir söz var. Bunu da buradan belirtmeden geçemeyeceğim. Sayın Başbakanımız e, Siirt'te AK Parti'nin yerinin kesinlikle birincilik haricinde bir yer olmadığını bize deklar etmiştir. Biz de bu bilinçle çalışmalarımızı yapacağız, devam edeceğiz. Bu, bu e,